Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dördüncü dersimiz. Bugün mevsimlerden ve günlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Mevsim. Dört mevsim olduğu için elimizi dörde bölüyoruz. Mevsim. Mevsim.
İlk bahar, ilk bahar, ilk bahar.
Sonbahar. Sanki bir rüzgar çıkmış gibi. Sonbahar. Sonbahar.
Kış kelimesini yapıyoruz arkadaşlar. Kış kelimesi, iki elimizi şu şekil bırakıp kendimize doğru çekiyoruz. Kış, kış, kış.
Yaz. Yazın sıcağından dolayı terimizi siliyormuş gibi. Yaz. Yaz. Yaz.
Pazartesi kelimesi arkadaşlar. Elimizi şu şekilde açarak baş ve işaret parmağını birleştiriyoruz ve omzumuzun şu kısmından hızlıca sürüklüyoruz. Pazartesi, pazartesi, pazartesi uzunlamasına kapatıyoruz. Pazartesi.
Salı. Salı. Salı.
Çarşamba kelimesi arkadaşlar. Elimizle L işareti yapıyoruz ve kulağımızın yanına doğru götürüyoruz. Çarşamba, çarşamba. L işareti yapıyoruz ve kulağımıza doğru götürüyoruz. Çarşamba, çarşamba.
Perşembe. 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 Perşembe.
Cuma kelimesi arkadaşlar. Elimizle yedi işaretini yapıyoruz. Önce çenemize sonra alnımıza doğru değdiriyoruz. Cuma, cuma, cuma.
Cumartesi. İki elimizin serçe parmaklarını birleştiriyoruz. Cumartesi. Cumartesi. Cumartesi.
Pazar kelimesi arkadaşlar. İki elimizin işaret parmaklarını açıp birbirine değdiriyoruz. Pazar, pazar, pazar.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin de sonuna geldik. Bizi izleyip takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.